Yani İstanbul Sözleşmesi anlamsız kutsallaştırıldı gibi geliyor bana. Yani reddedildiği için böyle bir herkesin böyle bir sahip çıkmaya çalıştığı bir şeyler oldu. Birilerine malzeme gerekliydi. Birileri buradan nem aldı. Bakın bugün çoğu İstanbul Sözleşmesi'ni tartıştığımız arkadaşlarımız, meslektaşlarımız İstanbul Sözleşmesi'ni açıp okumamışlardır bile. Popülerist bir akıma kapılmışlardır. İstanbul Sözleşmesi belirli kesim tarafından neden reddedildi? Aa işte İstanbul Sözleşmesi, Yüce İstanbul Sözleşmesi diye anlatılmıştır. Ve kimse içeriğini okumadan, hiç kimse maddelerini bilmez ama bir grup bunu savunuyor diye bunun arkasından giderler.
Siyasi bir malzeme haline getirdiğini düşünüyorsunuz.
Siyasi bir malzemedir bu.
Evet.
İstanbul Sözleşmesi'yle ilgili şunu söylemek de istiyorum. Türk toplumunda, lütfen buraya çok dikkat edelim, bazı olgular var. Bakın, lütfen buraya çok dikkat edelim. Derdi ağaç zannedip bir grup birilerinin peşinden gitti. Çünkü niye? Çok masum bir şey.
Evet.
Burada sorun ağaç zannedildi. Bir grup dedi ki evet ağaçlar kesilmesin dediler. Çok farklı şeylere hizmet ettiler. Bakın, cennet vatanım Türkiye Cumhuriyeti'nin çok yakın zamanda yaşadığı bir şey var. Gerçekten bütün bu hassas noktaları din, iman zannedip birilerinin peşinden gittiler. <laughs> Ülke nelere şahit oldu.
Evet, evet maalesef.
Yani siz bazı malzemeleri masum bir çerçevede gösterirsiniz ki bunlar bir plandır. Lütfen bir şeyleri yaparken lütfen araştıralım. Sanki İstanbul Sözleşmesi'ni biz devreye soktuğumuzda kadın şiddeti sıfırlanacakmış gibi. Ya bizim 6284 sayılı kanunumuzu açtınız mı, okudunuz mu? Yani burada
Hukuki anlamda ele aldınız mı değil mi?
ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesidir bu kanun adı. Niye bu kanunumuz ailenin korunması diye başlar? Çünkü aile Türk toplumunun temel taşıdır. Ve siz bazı, şimdi biraz sonra gireceğimiz o konularla aile kavramını yok ediyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi'nde de şöyle bir şey oldu. Size dediğim gibi, size ya da sokaktan geçen birine söylediğinizde kadına şiddete hayır <laughs> sloganını herkes söylüyor. Şimdi kadına şiddet dediğiniz kim ister?
Kim ister ki kadına? Evet.
Kadına şiddet şu an bir yara. Kapanamayan, sürekli kanayan, kabuk tutamayan bir yara bu.
Evet.
Ve bu yarayı kime sorarsanız sorun. Akşam evinde eşine şiddet uygulamış bir beyefendiye sorduğunuzda dahi evet kadına şiddete hayır der. Çünkü bu çok hassas bir olgudur. Ve siz kadına şiddet olgusunu bir güzel maske yapıp o sözleşmeler altında Türk milletine öyle şeyler empoze edersiniz ki zanneder ki yine bir kesim, o ağaç zanneden, derdimizi din zanneden kesim var ya, bir şeyleri göremeyen, arkadan böyle hayali uçup gelen kesim yine der ki kadına şiddete hayır. Tabii ki kadına şiddete hayır.
Kim ister ki bunu?
Kim ister, kim savunur?
Evet, evet.
Biraz gerçeği görmeliyiz. Biraz böyle o körü körüne kapılıp gitmemeliyiz de geniş çerçeveyi bir görmeliyiz. Demek ki bana ne empoze edilmeye çalışıyor da bu kadar yine masum bir şey maske tutuluyor. Altında ne var?
Birazcık zeki, birazcık gözümüz açık bakabilmeliyiz olaylara. Ne var bunun altında diyebilmeliyiz.
Çok önemli. Evet.